Hepinize merhaba kitilerim, kitilerim, ben bu zamana kadar nasıl yaşamışım? Dosyalarımda sorun vardı ya, işte tabletimi komple kapatıp tekrar açınca sorun ortadan çıktı ay ben şok. Neyse arkadaşlar bana lütfen ilham verin. Kitilerim ben Blackpink yazışma videosu yaptım birazdan izleyeceksiniz ben bir uyarımı yapayım. Bu benim ilk Blackpink yazışma olduğu için kötü olmuş olabilir kusura bakmayın. Ve sağdan soldan çaprazdan diğer çaprazdan aşağıdan yukarıdan kiti olmak için abone olmanız yeterli. Haydi şimdi videoya geçek. Love. If you only love to hate me, love, la, la, love, la, la, love, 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 you love to hate me? Love, la, la, love, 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 love. You want my, my love if you only love to hate me. I'ma let you fade into the background, baby. On my shows, i get getting too loud. Keep on turning it up. from me you mistaken honey there's something that remind me why i be alone on my own if i needed you i have you that i know hold up i could do that by myself don't need help one other kind of hand that i was dealt like oh well felt cupid was stupid i should have knew it because i've been through it you wouldn't do it if it ain't foolish stupid stupid. stupid. you were my love you only Kitty'lerim biraz kısa oldu. Kötü de oldu ama çaktırmayın. Evet Kitty'lerim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi bay öptüm kankişkolar. İç sesim diyor ki. ilk başta kediydiniz. Şimdi de kankemi mi oldunuz. Bu arada Kitty kedi demek benim çapımda. Hadi öptüm bay.